Ve men yuriden yudillehu. Kimi saptırmak istersem, niye istesin Allah seni saptırmak? Sen Allah'ın üvey kulu musun? Mevla sana irade kudret vermiş, hidayet imkanları vermiş. Sen bunları kullanmayıp da iradeni, kudretini, paranı çarçur edip de boş yere harcarsan, aleyhine, zararına harcarsan ne olacak? Mevla ne yapsın sana? Zorla da yaratırsa imtihan olmaz. İmtihan için salmış. Ama sana da aynı sermayeyi vermiş. İmam-ı Azam'a da aynı sermayeyi vermiş. Mahmud Efendi Hazretlerine ne imkanları vermiş? Bana da vermiş, sana da vermiş. Kimseye fazla üç göz vermemiş, iki kalp vermemiş, beş akıl vermemiş yani. Niye onlar buluyor da sen bulamıyorsun kardeşim? Demek ki aramıyorsun, istemiyorsun. Ben saptırmak isterim. Sen sapıtmak istersen ben ne yapayım? O zaman ne yaparım? Yec'al sadrahu dayyikan haracen. Onun göğsünü diyor. Göğsünü derken damarları falan tıkanmıyor ha. Anjiyo olsa damarları açık çıkabilir. Mesela ben gidiyorum anjiyo oluyorum, damarlarım beton gibi tıkanmış. Ama bu benim göğsüm dar anlamına gelmiyor. Benim huzurum çok iyi. Ama adam gidiyor, aa diyor, yeni bebek gibi diyor, bütün damarların apaçık diyor. Ama adamın <laughs> göğsü sıkıntılı. Niye sıkıntılı? Fî kulûbihim meraz, kalplerinde hastalık var diyor. Kalplerindeki hastalık nedir? Kalp kapağı mı bozulmuş yani? Fezâdehumullahu merada. Şek var, şüphe var, acaba var, nifak var, münafıklık hastalığı var diyor. Allah da kalplerinin hastalığını artırsın diye. Bir de Allah onlara beddua da ediyor. Çünkü neden? Adam iyileşmek istemiyor, hidayet bulmak istemiyor. Ya dinliyor sohbeti. Bir adam getirdiler bizim sohbete. 20-30 senelik iş yani. O zaman yılbaşı gecesi mi bir şeydi böyle. İzdiham, kalabalık adam. Çivi gibi kalmışlar 3 saat yerlerinde. Yani kıpırtaşacak yer yok. Hatta durmam demiş, etmem demiş, bir saat dur demişler falan. Yani yarım saat sonra çıkarsın demişler. Tamam demiş, gelmiş adam. Her zaman geliyor böyle değişik değişik insan birini getiriyor. Bilmiyoruz ki biz kim gelmiş. Burada da belki olabilir öyle, birinin hatırı için gelmiş şimdi. Ondan sonra çıkarken dediler, hocayı nasıl buldun? Aslında o çıksa çıkacak da çıkmak istememiş. Çünkü akışlı bulmuş. Konuşmanın akışına kaptırmış kendisini. Yahu dedi, öyle bir adam konuşuyor ki dedi, 40 senelik gavurluğuma mal olacaktı, az daha iman edesim geldi dedi. Zor sabrettim dedi ya. Niye sabrediyorsun ya? Niye sabrediyorsun kardeşim? Gavurluğa sabredilir mi? Sabretme ya. Baktın mantıklı buldun, gel iman et. Cehenneme mi çağırıyoruz ya? Dediklerimizin maddi, manevi ne zararı var ya? Dediklerimizin ne zararı var?